Ülkemizin en erkenci buğday hasatı Çukurova'da yapılıyor. 15 Mayıs itibariyle buğday hasatı bölgemizde başlayacak. Ancak ortada buğday taban fiyatıyla ilgili hiçbir açıklama yok. Belirsizlik şu anda hakim olarak sürüyor. Ve AKP iktidarı 21 yıl boyunca 90 milyon tonun üzerinde buğday ithalatı yaparak dışarıdaki ülkelerin çiftçilerine 25 milyar dolar para ödedi. Bu hızla da sürüyor. Bu hasat döneminde de yine AKP iktidarı Toprak Mahsulleri Ofisi marifetiyle buğday ithalatı yaptırmaya devam ediyor. Hasatın yaklaştığı şu günlerde üreticilerimizi tedirgin etmekten kurtarmak için maliyetinin üzerinde bir fiyat açıklamanız lazım. Şu anda buğday maliyeti yaklaşık kilogramda 8 TL'yi bulmakta. Çiftçinin eline geçmesi gereken fiyat minimum 9,5 ila 10 TL arasında olmalıdır. Aksi takdirde verilecek fiyatlar buğday üreticisini çok zor duruma sokacaktır. İçine girmek istemiyorum. Buğday hasatı çok az bir yakın zaman kaldı. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra başaklar taneler doldu, sarardı. Hasatı olacak. Ortada ne fiyat var ne bir şey. İnşallah Millet İttifakı'nın iktidarında buğday üreticisi aradığını bulacak.